Şöyle bakalım kaç kilo gelecek. El baskülünde. Tartarsa inşallah. El baskülü diyorum. Benim baskülde. Şirin çekil oradan. Kaç geldi?
12.
Allah'ım.
12.1. Doğru mu?
12.
Dur ben elime
Şimdi de diğer kovayı tartacağız. 12 kilo öbürü geldi. 12 kilo 100 gram geldi. 12 kilo değil. 15 de bu geldi.
15,5.
15,5 da bu geldi. Buçuğu boş ver. 15, 12, 27 kilo.
27.
Bir kuzu kadar var işte. Evet arkadaşlar. 12 tavuğumuz 27 kilo geldi. İsmail de 88 kilo.
87 şimdi. Bu
Merhabalar arkadaşlar. Herkese selamlar, sevgiler, saygılar olsun. Kucak dolusu. Ben şöyle tavuklarımızın ciğerlerinden doğradım arkadaşlar. Kalbiyle birlikte karışık. Böyle ciğer sote yapacağım. Hep beraber yapalım arkadaşlar. Çok lezzetli oluyor. Yumuşacık. Dondurucuya koymadan pişireyim dedim arkadaşlar. Dondurucuya koyunca ister istemez taze lezzeti kalmıyor. Öyle. Şurada da makarnam haşlanıyor. Yoğurtlu makarna yapacağım. Canım yoğurtlu makarna istedi. Şöyle bir tık kavrulsun, kapağını kapatayım. Görüşürüz. Bakın arkadaşlar suyunu nasıl saldı. Nasıl sulandı. Kendi suyu. Biraz şöyle suyunu çeksin. Ondan sonra da şöyle bir tabak ciğer kadar da soğan ekleyeceğim üstüne.
Makarnamız da haşlandı. Altını kapatayım. Suyu baya baya azaldı. Şöyle soğanını ekleyeyim. Biraz domates koymayacağım. Soğanla daha lezzetli oluyor. Ciğeri ben böyle daha çok seviyorum. Soğanlarımız da bayağı bayağı oldu. Şöyle bir tutam kırmızı biber, birazcık karabiber, biraz da tuz. Ciğer sotemiz tamamdır. Yoğurtlu makarnamız arkadaşlar. Sıcak mıcak yoğurtladım. İsmail işe yetişecek. Şurada da turşumuz var. Burada da
Ciğerimiz.
Tavuk ciğerimiz var. Bol soğanlı. Böyle çok lezzetli oluyor. Tabaklarımız falan bizim arkadaşlar her biri bir türlü. Bakın böyle yemek takımıymış. Şuymuş buymuş yok bize. <laughs> Ne bulursak ona koyuyoruz. Tam köy usulü. Evet. Bugünkü menümüz böyle. Bize afiyet olsun arkadaşlar. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.